Kalkacağım hemen. Geçen ay burada oturduğumu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Ben yine burada oturdum. Şöyle bir taş. Çok güzel bir gölge. Şurada ışıklar var. Karşıya geçiyor ışıklar. Bir de şuradan da şuradan karşıya geçiyor. Şuradan gelen şöyle gidiyor. Şeye gidiyor burası. Bambu yoluna gidiyor. Burada da ışıklarda insanlar bekliyor. Ben de burada oturuyorum. Zehirlendim. Önümde %100 demeyeyim de %80'lerde Çinli bir adam osurdu. Açıkta. Asyalıların böyle bir huyu var arkadaşlar. Açıkta alelade osurur. Özellikle de erkekler. Bir de bir öğürür, bir de gaz çıkartır. Normalde ağzından da çok bir gaz çıkartır. Bunu Japon erkekleri de yapıyor. Yani erkekleri derken 50 yaş üstü. Gençleri yapmıyor. 50 yaş üstü Japon erkekler ağzından geğirir ama Çinli erkekler, bilmiyorum Koreli de olabilir. Yani yanınızda osurabiliyor. Burnumun dibinde osurdu. Zehirlendim resmen.